Yasin de bir ama Berkan. Yes. Berkan rakibine göre daha hızlı tamamladı final etabını ve dokunulmazlık oyununda şimdi kırmızı takım 1-0 öne geçti.
Abi buraya gelip çakma bana, olur mu? Moralim bozukken. Çünkü dün oyun kazanınca çakıyorsun, oyun kaybedince çakmıyorsun, anladın mı?
Ben mi? Kanka biriyle karıştırdım galiba ama eyvallah.
Evet, Berkan oyunu kazanıyor. Yasin ondan sonra oyunu kaybedince çakmıyorsun, oyunu kazanınca çakıyorsun diye bir eleştiride bulunuyor.
Hı hı.
Ondan sonra zaten gün boyu bu el çakma mevzusu arkadaşların gündemi oluyor. Bu arada sevgili Atakan Işıktutan az önce stüdyomuza geldi. Bize anneannesinin
Giriş mi yaptı?
Laz böreği.
böreğini getirdi. Laz böreğini getirmiş. Vallahi teşekkür ederiz.
Evet. Çok sağ olun.
Sözü vardı kendisinin.
Ellerine sağlık.
Sağ ol Atakan. Buradan sana selamlar. Şimdi inşallah bir reklam arası olursa <laughs> birazdan oradayız diyelim.
Böreği.
Evet arkadaşlar, burada bir el çakma çakmama durumu var. Bütün gün konuşacağız. Burada bir Yasin daha ilk oyundan başladılar bu mevzuya.
Hı hı.
Herhalde belli ki bu adada konuşulmuş. Ondan sonra ortaya çıkıyor. Senin yorumlarına başlayalım.
Hayır, ben Berkan'ı hiç hani el çakmayayım da şöyle yapayım böyle hani yarıştan sonra oyun verdikten sonra kinlenecek bir karakterde olduğunu düşünmüyorum. Zaten hiçbir öyle bir tavrı yok. Her zaman aksine daha çok motive eden, hani kaybetse bile karşı takıma gelip çak yapa, ben çok karşılaştım böyle bir durumla. Ama hiçbir zaman oyun kaybetti diye çakmaması söz konusu olmadı. Burada muhtemelen Yasin o nabızla, o stresle, oyun kaybetmesiyle ağzından çıkan bir söz olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben de yani.
Ben Berkan'ın el çakmadığı bir günü hatırlıyorum.
Çok gereksiz bir diyalogtu yani bu.
Hangi gün?
Barış'la karşılıklı olduklarında.
Ha, evet, Barış'ın.
Barış karşısına geliyor, Barış'ın karşısından devam ediyor mesela.
Evet. Devam ediyor, evet. Evet.
Yani yarışmacılarda
Ama o oyun öncesi miydi?
bilmiyorum, hatırlamıyorum da yani şu şey oyun esnasında bir basketbol gibi bir oyun esnasında oluyor.
Ha, evet, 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 evet.
Yani yarışmacılarda bu oluyor. Yani gerçekten sinirlendiğin zaman bu konu çünkü derin bir konu. El çakmaya da bilir, hakkıdır. Ama el çaksa tabii ki en güzeli. Yani bu bir fair play göstergesidir.
Evet ama şimdi galip gelene el çakmak daha kolay. Şimdi bunu bir yani
Tabii ki.
Tabii ki.
o yüzden evet.
Bu şey gibi ya. Şimdi sen gol atmışsın, kaleciye gidiyorsun, çak yapıyorsun.
Ha, ya o her zaman olacak iş yani.
Nasıl olacak yani? Hani?
Attığın kaleciye mi yapıyorsun bunu?
Bu biraz bu seneki Survivor özelinde sürekli konuşulan ve benim de çok anlamadığım, aslında bunun bir fair play yanının olduğunu ben düşünmüyorum. O çünkü her insanın kendi karakteridir.
Kesinlikle.
Ben mağlup olunca beni yenen kişinin bana gelip çakmasını istemem. İstemem yani. Ya da işte böyle bir o çakmak nedir biliyor musun? Teselli ediyor seni. Bak ben seni yendim.
Dalga geçiyormuş gibi mi algılarsın?
Bak ben seni yendim ama gel bir işte hadi böyle bir teselli edeyim seni yani. Biraz o ya, yani. Ben şimdi mağlup olduğum zaman ya da işte bir gol yediğimiz zaman takım olarak ne yapayım yani şimdi, ne güzel gol attınız mı diyeyim. Ya bu çünkü bir yarışma artık. Yarışmanın içerisindesin. Rekabet en üst seviyede zaten. Bunu yaşıyorsun. Nabzında, ne bileyim her şeyinde, enerjinde. Sonra düşünsene atıyorsun atıyorsun girmiyor. Bazen aynı anda giriyor. Seninki yarım salise geç giriyor falan, sen kaybediyorsun. Kazanan gelecek. Bence bu Yani bu seneki Survivor'ın bana göre en gereksiz tartışmaları hep bu konu yani. Çok ben bunun içine giremiyorum. Ben orada olsam hep şöyle derim ama ben.
Bu bir kural olmamalı ya.
Bana mağlup, evet kural, ben bana mağlup olduğumda gelmeyin kardeşim. Ben de galip olduğumda kimseye gitmiyorum derim. Kimseye çakmam. Yanımda kim var dedim. Kimi yendiysem, Berkan'ı mı yendim, Barış'ı mı yendim, kimi yendiysem. Yendikten sonra gidip ona şey yapmam yani. En uzaktan eyvallah iyi oyundu derim. O başka bir şey. Ama tam o an nabızlar yüksekken bana bu durum biraz garip geliyor.
Mesela ben bu zamana kadar izlediğim bütün Survivor'ı var. Hani bu süreç boyunca hiç kimsenin bu kadar ben temasta olduğunu görmedim. Oyun bittikten sonra kızlar birbirine tamam çok güzel hani görsel olarak çok güzel şeyler ama bizim zamanımızda mesela hiç yoktu.
Tabii ki.
Çok nadirdi böyle gelip birbirimize sarıldığımız. Ama burada her oyundan sonra işte birbirine çakmalar, işte gelip sarılıyorlar. İşte iyiydin, sen iyiydin, şöyle böyle atışmalar. Hani çok gereksiz zaten bu kadar samimiyet niye?
Yani voleybol oyuncuları her sayı sonrası kendilerini bir teselli eder ya, alsalar da almasalar da.
Sonra da laçkalaşıyorlar.
Ama onlar aynı takım oyuncuları.
Evet.
Onlar teselli eder yani. Her sayı, en iyi sayıyı alsan da en kötü sayıyı versen de voleybol oyuncuları gelir bir çakışırlar, böyle bir sarılırlar her sayı sonrasında. Sen daha iyi bilirsin, eski profesyonel voleybolcusun.
Ya ben mesela voleybol oynarken özellikle alt yaş gruplarındayken, lisedeyken filan voleybolda şey vardır. Rakiple devam tamam atışırsın file arkasından ama mesela biri çok iyi bir smaç vurdu mu? Veya çok iyi bir blok vurdu mu? Mesela ben çok iyi bir smaca kalktım. Karşıma biri çok iyi blok yaptı bana. Zaten bütün oyunu onunla oynuyorumdur karşılıklı.
Evet.
O bloğunu tebrik ederim. Böyle alttan bir çakışırız yani.
Evet.
Bu böyle bir fair play'dir. Ama her blok yaptığında çak kardeşim olmuyor tabii ki yani.
Yok, öyle bir şey yok yani.
O böyle oyun içerisinde bir iki kere bir göz
Yok.
Evet.
göze gelirsin falan. İyi bloktu, bravo falan dersin. Çünkü blok yemek de bir şeydir yani böyle, tamam mı? Hani önemli bir şeydir.
Hı hı.
Sen de ona blok yaparsın, o da sana der hani bravo bu da iyiydi falan diyor. Oyun sporda bunlar oluyor.
O biraz kızıştırır olayı. Bu kızıştıracak bir şeyden çıktı yani.
Kızıştırır, atışırsın.
Evet.
Burada şimdi şey gibi oldu.
Fazla samimiyete giriyor.
Ya gördüğüm kadarıyla bu seneki Survivor'da kaybettin çak, kazandın çak. Ya o böyle her dakika olacak bir şey değil ya.
Evet.
Yani sana biri gelirse çakmaya çak. Yani onu boş bırakma. Ama sen şimdi çıkıyorsun 4'te 0 yapıyorsun. 4 kere çakmışsın senin yenene. Ondan sonra ertesi gün geliyorsun 2'de 0 yapıyorsun durmadan. Ya yeter kardeşim derim yani tamam.
Evet, aynı yerdeyiz.
Her gün yeniliyorum. Her gün beni yenen adama da çat çut ne oluyor yani. Hani bu işin de bir tadında olmalı.
Evet.
Ben burada yani o yüzden böyle aradayım. Yani ama gelen adamı da tabii karşılık vermemesi lazım insanların. Böyle hani eli havada kalmaması lazım. O da bir ayıp geliyor bana bu sefer.
Zaten farkına varıyorlar sonra bu durumun ne kadar ciddi bir şey olduğunu. Çünkü aralarındaki diyalog böyle ısınmaya başlıyor. O ona laf atıyor, ona laf atıyor. Artık hani sıradanlaşmaya başladı bu durum. En sonunda konseyde zaten konuşuyorlar bu durumu.
Bence de. Evet, evet.
Sen zaten yani atışmaların, gerilimlerin azaldığı bir Survivor istemiyorsun. Hani hep böyle yorumlarında bugüne kadar tezahürat olsun.
Kimse istemez ki onu yani. Sonuçta
Yani gerekirse kızışma olsun.
Tam tersi.
ya Survivor, hayır kimse kimseye çakmasın diye her sefer ben kendim yarışmacı olarak düşününce kaybettiğim bir oyun üstüne kazanan gelip bak seni nasıl yani tam fair play gibi duruyor ama aslında ben bak seni nasıl yendim hani.
Kimse kimseye çakmasın falan mı dedi. <laughs> Bak sen nasıl ne?
Gibi gelip bana biraz yani fair play değil de hani başka bir sayfaymış gibi geliyor bu hareket. Ben orada direkt çizgilerimi çekerim. Derim ki bana kimse gelmesin mağlup olursam. Yendiğimde de ben kimseye gitmeyeceğim. Bu kadar basit. Bunu deme hakkım var mı? Var. Bu benim Rekabet ruhumu yansıtan bir şeydir diye düşünürüm ve ben böyle yaparım.
Bence var.
Ya ama çok da önemli bir şey olur. Takımca karşı takımın çok üzüleceği bir oyun olur falan. O zaman gidersin teselli edersin. Onlar başka durumlar. Ben böyle her oyunda sürekli sürekli olmasından bahsediyorum.
Bu çakma mevzusu derken el çakma mevzusu.
El çakma mevzusu.
El çakma.
Onu
El.
Arada böyle çakma
mesela...
Bu.
diyoruz da alışız. El çakma mevzusuna tekrardan geri döneceğiz. Çünkü bu konuyla ilgili zaten konseyde bile konuşuldu.
Evet.
Bizim de bugünkü konumuz el çakması. Ama sıradaki konumuz yine Yasin. Yasin'in Barış'a yanlışlıkla verdiği destek izliyoruz.
Cemalcan tamamladı. Doğru. Barış tamamladı. Cemalcan 1'de 1. Barış'ın da doğru.
Hadi bak.
Avantaj Cemalcan'da.
Hadi Barış.
Barış ilk atışını kaçırdı. Barış az farkla kaçırdı ama Cemalcan.
Ben niye Barış diye bağırıyorum ki?
Yemin ederim yanlışlık oldu ya. Oğlum takım arkadaşım değil miydin? Alışkanlık olmuş, ne yapayım?
2-1 oldu dokunulmazlıkta skor. Kırmızı takım 2, mavi takım 1.
Aferin Barış. Pardon.
Yasin uzatma.
Şaka yaptım be kanka.
Yapma. Sen nasıl Berkan'a diyorsan geldiğinde yapma bana öyle, ne yaptın yüksek ya. Şu anda onu yapma.
Ama vallahi yanlışlıkla yaptım ya. Vallahi burada yanlışlıkla söyledim hadi Barış diye.
Tamam. Şu an yapma.
Tamam yapmıyorum kanka.
Bu görüntü, bak bu görüntü finalde mutlaka, işte o yarı finalde mutlaka
Kullanılır. Evet.
Evet, evet.
bizim önümüze gelecek ve bu arkadaşlar da işte Yasin'le Barış orada o küçük karede gözükecekler ve ikisi de gülecekler bu duruma.
Evet. Evet.
Çünkü şu an Barış ne olduğunu bilmiyor, Yasin olayı biliyor ama hakikaten komik bir olay. Yani adam da artık şaşırdı. Kimle yarıştığını, Barış bir karşı takımda rakibindeydi, bir tekrardan geldi takım arkadaşı oldu, tekrardan gitti şimdi rakibi falan. Yasin'in hadi Barış demesi kadar doğal bir yanlışlık olamaz. Ama yani komik bir görüntü ve dediğim gibi finalde bunu izleyeceğiz.
Tamam doğal bir hani şey olamaz diyorsun ama orada Cemalcan sonuçta Barış'a nazaran en yakın Cemalcan'a, ben olsam Cemalcan'a bağırırım. Hani burada aslında bilerek yapılmış bir durum var ama tatlı bir atışma olsun diye.
Yok ya, bilerek yapıldığını düşünmüyorum ya.
Ha, ben bilerek yaptığını düşünüyorum.
Bak bilerek yapıldığını
Ha,
Bence şöyle.
düşünmüyorum ya.
komiklik olsun diye çünkü Yasin huyu bu.
Hani trolleme diye bir şey var ya. Hani böyle biraz komiklik olsun.
Aynen öyle.
Hani aman dikkat et diyorsun bir şeye basma. Aslında bir şey yok orada ya. Aman dikkat et top basma ayağını falan. Aslında bir şey yok orada gibi. Hani böyle yani dikkat dağıtmaktansa değil de dikkat dağıtmak değil Yasin'in amacı.
Tatlı bir ambiyans yaratmak için.
Ama böyle bir Barış'ı trollemiş gibi geldi bana da. Hani çok böyle yani çünkü Cemal Can'la yarışırken Cemal Can varken Yasin
Ve orayı ben bir daha izlemek istiyorum. Ben hiç öyle gelmiyor bana.
Niye Barış?
Barış demez ya. Yani tamam ya dalmıştır belki de.
Ya Dalar abi bak şimdi. Sen Cemalcan'ın yarıştığını bile farkında olmayabilirsin.
Bak hiçbir kötü niyet yok. Hiçbir kötü niyet yok.
Ya 100.
Hatta bu bana komik geldi.
bölümün bu akşam.
Evet.
100. bölüm.
Bak
Bu akşam 100. bölüm. Yazalım 100.
Yasin izlediği 15 yarış ortalamasıyla gidersen yani, tamam mı?
Evet, evet.
1500. yarışma oluyor. Ne oluyor?
Evet, doğru.
1500. yarışı izliyor Yasin o sırada, tamam mı hani?
Aynen.
Bak gösteriyor. O sıra Cemal'le farkında değil. Barış'ı görüyor. Hadi Barış diyor.
Ama hemen gülüyor. Hemen hemen gülüyor bak.
Hadi Barış diyor. Bak.
Cemalcan tamamladı.
Hemen gülüyor bak.
Doğru. Barış tamamladı.
Bak.
Aynen.
Cemalcan 1'de 1.
Bak.
Barış'ın da doğru. Hadi yavrum. Hadi avantaj Cemalcan'da. Barış. İkincisini kaçırdı.
Ya muhteşem bir görüntü.
Trolleme yok ya.
Ya trolleme de olmayabilir.
Bence doğal bir yanlışlık.
Biz burada niyet okuyamayız. Niyet ya doğal bir yanlış da olabilir ama yani bu çok güzel bir görüntü. Ben beğendim. Trolleme de olsa, doğal da olsa ben çok güldüm.
Hı hı. Bana
Yani sonunda da zaten hani şöyle bir şey olsaydı Barış Cemalcan kaçırsaydı Barış da kaçırıp kaçırıp daha uzun bir sürede Cemalcan kazansaydı belki hani eleştirilecek noktası olabilirdi. Sonuçta aklını karıştırdı öyle ya da böyle. Yanlışlıkla ya da değil. Onun zaten niyetini okumuyoruz. Ama zaten Cemalcan hemen tak ikincide attığı için çok da bir şey olmuyor. Cemalcan kazanmış oluyor. Yani o yüzden o zamanı da vermeden Cemalcan'ın kazanmasını beğendim. Bence ne olursa olsun niyet okuyamayız burada. Bana sanki ben olsam ben de belki öyle bir şey yapar mıydım diye düşündüm böyle bir komiklik olsun diye.
Ben tamamen doğal şaşkınlık oldu.
neden?
O da olabilir.
Doğal şaşkınlık olduğunu düşünüyorum.
Hemen size fikrimi söylüyorum.
%50 %50'yim ben.
Lütfen söyle.
Yeri geldiği zaman, oyun kazandığı zaman Barış dokunulmazlık gibi önemli bir oyunda ben Yasin'in bench'ten kalkmadığını biliyorum. Sevinmek için daha iyi olsa ve ben hiç Yasin'i bu kadar Barış'a bağırırken görmedim. Bu denli.
Son dönemde bağırıyordu.
Son dönemlerde ama.
Son 2-3 hafta Yasin'le Barış'ın arasındaki buzlar bayağı erimişti.
Sonuçta biliyorum zaten aralarındaki diyaloğu falan.
Ha, eridi eridi. Buzlar eridi. Buzlar eridi. O, hani dediğin çok eski. Evet haklısın o konuda ama çok eski. Oralar unutuldu yani onların arasında.
Tamam, unutulmuş olsa da sonuçta aralarında bir diyalog geçiyor.
Yarışmacılar arasında da.